Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Kuzey Yıldız dizisinden yepyeni bir video hazırlamışık. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yüklediğim her bir videodan haberdar olasınız. Sevilen dizilerden Kuzey Yıldızı 2,5 ay yarımdır ki bir süredir ekranlara ara vermiştir. Aslıhan Güner ise İsmail Demirci'nin başrolünde yer aldığı dizide çekimlere önceki hafta başlanmıştı. Dizini sevenlere bu mutlu haberi kanalımız olarak vereceğiz. Dizinin 28 yeni bölümü 6 Haziran Cumartesi akşamı ekranlarda yer alacaktır. Ünlü oyuncular da set hallerini sosyal medya hesabından paylaşarak dizinin hayranlarının heyecanını bir daha yükselttiler. Aslıhan Güner, Ordu Çembelli Yaylası'ndan yaptığı paylaşımlarla dikkatleri üzerine çekiyor. Buyurun hemen fotoğrafları izleyin.